Kolay bebek yeleği yapımının ikinci bölümüyle merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Modelimizi istediğim ölçüye gelinceye kadar ördüm. Şöyle ölçeyim size ne kadar örmüşüm. Robadan sonrasını 19 santim ördüm arkadaşlar. Robadan sonrasını 19 santim ördüm ve son sıramı örüyorum. Modelimizin yapımını bir önceki videoda anlatmıştım. Şöyle yakından tekrar göstereyim ve son sıramızı örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde 2 zincir, bir ilmek alıyorum tığıma, 2 ilmeği alıyorum, tekrar bir ilmek alıyorum tığıma. Hemen yandaki bir zincirin içerisinden tığımdaki 3 ilmeği birlikte alıyorum. 2 zincir. Bu şekilde son sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Sıra sonunda 2 adet zinciri çektikten sonra kenardaki 3 adet trabzanımızın üzerine 3 adet trabzan olarak örüyorum ve 1, 2, 3 zincir ile geriye dönüyorum arkadaşlar. Hemen dibindeki 3 zincir çektikten sonra hemen dibindeki yuvaya batıyorum, bir sık iğne örüyorum. Yanındaki yuvaya batıyorum, bir sık iğne. Yanındaki yuvaya bir sık iğne ve burada tekrar 2, 3 adet zincir, aynı yuvaya batıyorum, sık iğne. Tekrar yandaki 2 zincirle oluşturduğumuz yuvaya batıyorum. 1, 2 sık iğne, 1, 2, 3 zincir, aynı yuvaya batıyorum. 1, tekrar 2 sık iğne. Bu şekilde 1, 2, 3. Tekrar yanındaki yuvaya batıyorum. 2 zincirle oluşturduğumuz yuvaya. Etrafını modelimizin üzerini bu şekilde etek ucu, yeleğimizin etek ucu kısmını bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz siz farklı model uygulayabilirsiniz. Sıra sonuna kadar örelim ve tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sırayı tamamladım. Sırayı tamamladıktan sonra ön kısmına böyle bir model uyguladım. Kenar oyası ve komple önlerini ve yakasını bununla çevireceğim bu model ile. Şu anda yakasındayım. Yakasını örüyorum. Dilerseniz sadece önleri de yapabilirsiniz siz. Bir zincir çektim. 1, 2, 3. 3. yuvaya bir trabzan örüyorum. Ve burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ördüğüm trabzanın üzerine 4 adet trabzan örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Ve 1, 2, 3. 3 yuva sayıyorum. 3. yuvaya batıyorum arkadaşlar. Bir sık iğne, tekrar bir zincir ve 1, 2, 3. yuvaya trabzan, 1, 2 ve 3 zincir. Trabzanın içerisine tekrar 4 adet trabzan ile dolduruyoruz. 1, 2, 3. 3 yuva atlıyorum. 1, 2, 3 zincir ve yakayı sonuna kadar bu şekilde çeviriyorum. Daha sonra ön kısmını da anlatacağım arkadaşlar.
Yaka kısmını bitirdim ve kenar kısmına geldim. Yakanın uç kısmında yine aynı şekilde modelimizi yapıyoruz. Hemen trabzanın bir alttaki trabzanın üzerindeki yuvaya batıyorum. Bir zincir ve hemen bir alttaki trabzanın üzerindeki yuvaya batıyorum arkadaşlar. Buraya bir trabzan örüyorum. Mesafe kısa olduğu için buradaki bir sıra trabzanı arada kaybediyoruz. Sadece burada yapıyorum onu arkadaşlar. 2 3 1 2 3 ve 4. 4 adet trabzan ördüm ve bir alttaki trabzanın üzerindeki yuvaya batıyorum. Bir zincir ve bir alttaki trabzanın yine üzerindeki yuvaya batıyorum. Bir trabzan, 3 zincir, trabzanın üzerine 4 adet 1 2 3 ve 4 trabzan örüyorum ve hemen bir alttaki trabzanın üzerine değil arkadaşlar, 2 trabzanın yanındaki yuvaya batıyorum ve bir zincirle sabitliyorum. Ve yeleğimizin kenar kısmını etek ucuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kenar oyasını da tamamladıktan sonra kol çevresine örmeye başlıyorum. Şimdi kol çevresini dilerseniz etek ucundaki model ile, dilerseniz kenar oyası ile yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben etek ucundaki model ile yapacağım. Öreceğim. Sizler istediğiniz şekilde örebilirsiniz. Şöyle koltuk altından başlıyorum. 1, 2, 3 zincir ile aynı yuvaya batarak bir trabzan örüyorum. Bir zincir, yanındaki yuvaya batıyorum. 1, 2 trabzan, bir zincir, bir yuva atlıyorum arkadaşlar. Hemen yanındaki yuvaya 1, 2 trabzan, bir zincir, bir yuva atlıyorum, bir sonraki yuvaya 1, 2 trabzan, bir zincir. Bu şekilde etrafını, kol çevresini dönüyoruz. Yine buradaki modeli uygulayacağız arkadaşlar. Sadece iki sırasını kullanacağım ben kol çevresi için. İki sırasını daha sonra da sık iğne ve pıtırcık ile bitireceğim. 1, 2 trabzan, bir zincir, bir yuva atlıyorum. Bir sonraki yuvaya 1, 2 trabzan, bir zincir. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci sıraya geçtik arkadaşlar. İşlem tekrarı yaparak devam ediyoruz. 2 zincir, bir zincirle oluşturduğumuz yuvanın içerisine bir trabzan, trabzanın tamamını almıyorum. 2 ilmek tığımda kalıyor. Bir ilmek alıyorum tığıma. Tekrar yandaki bir zincirle oluşturduğumuz yuvaya bir trabzan örüyorum. 2 trabzanı birlikte topladıktan sonra 2 zincir ve tekrar bir zincirle oluşturduğumuz yuvaya ve hemen diğer yanındaki yuvaya 2 adet trabzanı birleşik ördükten sonra 2 zincir. Bu şekilde sıramızı devam ediyoruz ve tamamlıyoruz arkadaşlar. Kol ucuna da etek ucuna uyguladığımız işlemi tekrar ediyoruz. Ben diğer kolu tamamladım gördüğünüz gibi. Dilerseniz bunu hırkaya çevirebilirsiniz. Modelinizi pardon. <laughs> Affedersiniz arkadaşlar. Modelinizi uzatabilirsiniz ve hırkaya çevirebilirsiniz yeleğinizi. Dilediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. Ben kol ucunu tamamlayacağım. Tamamladıktan sonra tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeleğimiz hazır. İstediğiniz şekilde süslemesini yapabilirsiniz. Dilerseniz pompon ile süsleyebilir. Dilerseniz farklı çalışmalar fiyonklarla süsleyebilirsiniz. Düğme dikebilirsiniz arkadaşlar yeleğimize.
Bence fena olmadı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar. Sevgiyle örelim.